Selam değerli dostlar. yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş. Akdeniz'in nihayet dibine geldik. Akdeniz'e indik arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Mersin Aydıncık'ta Gilindere ya da diğer adıyla Aynalı Göl mağarasına geldik. Hemen arkamızda görüyorsunuz Akdeniz'in o ihtişamı, o maviliği o kadar güzel ki gidip dalasım geldi şimdi. Ama ondan önce bir mağaraya gideceğiz arkadaşlar. Size gelin Gilindere mağarasını, çok farklı bir mağara gösterelim. Evet arkadaşlar, hemen denizin dibindeyiz ve denizin dibinden şu an mağaraya doğru gidiyoruz. Mağarada hemen burada. Mağaranın girişi böyle. Bakalım içeride bizi ne bekliyor. Arkadaşlar böyle dar bir yerden mağaraya giriş yaptık. Ve ilk intiba, içeriden gelen çok sıcak bir rüzgar var. Şaşırttım. Çünkü normalde mağaralar hep serin olur. Evet. Hemen sarkıt ve dikitler, sütunlar bizi karşıladı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamamını çekeceğim buranın inşallah. Evet. Tabii yukarıda oluşum henüz tamamlanmamış ama şu an su yok. Deniz tarafına doğru iniyoruz.
Yerin altındaki sular bile durmuş.
Evet. Evet, mağara arkadaşlar buradan aşağı doğru bir kısmı devam ediyor. Şimdi diğer kısma doğru, dar kısma doğru devam ediyoruz. Burada bir dikit, çok kalın bir dikit var. Ve arkadaşlar inanın şu an hamamda gibi hissediyorsunuz kendinizi. Aşırı bir sıcaklık var. Nem var. O yüzden buraya zaten uyarı var yukarıda. E, kalp sorunu olanlar girmesin diye. Zorlayabilir. Nem zorlayabilir. Evet. Evet arkadaşlar şu an gerçekten ilk intiba çok iyi. Gümüşhane Karaca Mağarası'nı anımsatıyor ama tabii ki oradaki renkler yok. Mağara arkadaşlar yaklaşık deniz seviyesinden yetmiş metre yukarıda. Ee, öyle olduğu için de aşağı doğru deniz seviyesine doğru iniyoruz şu an. Evet, o buraya doğru inanılmaz bir galeri var. Çok muhteşem arkadaşlar. Evet, burada daha da bir ihtişam artıyor. Biraz genişliyor mağara. Sanki filmlerden kopmuş gibi. Burası diğer bir kısım arkadaşlar.
Geniş ve her tarafı dolu.
Aşağı, evet. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Oo. Burada geniş bir galeri var yine.
Burada arkadaşlar sanki Sultanahmet'in o büyük sütunu gibi muhteşem bir sütun var. Gerçekten çok kalın. Şimdi arkadaşlar bu büyük galerideki şu bazı dikitler, bazıları sütun şeklini almış. Yukarıdan sarkıtlar hala devam ediyor. Evet, burada damla sesini duymaya başladık. Yukarıda e, henüz bir su hareketliliği yoktu ama burada şu an su hareketliliği, bu damlacıkları duyabiliyoruz. Bu da oluşumun devam ettiğini gösteriyor bize. İşte arkadaşlar bu Sultanahmet'in sütunu bu neredeyse. Muhteşem tek kelimeyle. Eğer Mersin, Adana, e, Antalya yolculuğu yapıyorsanız sahilden buraya mutlaka Aydıncık'a geldiğinizde uğramanızı tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar en geniş yere geldik. İnanılmaz geniş bir yer. Çok güzel. Arkadaşlar devasa dikitler ve sarkıtların yanında böyle birleşmiş sütunlar da var. Hala yukarıda oluşum devam ediyor. Sanki bir sanat eseri arkadaşlar. İnanılmaz bir muhteşem eser. Evet arkadaşlar, şu an en geniş yere geldik ve bir sürpriz var.
Ben ineyim de boyut
Bir sürpriz var arkadaşlar. Arkadaşlar sürprizi gördük. Az sonra oraya ineceğiz ve su arkadaşlar. Deniz seviyesine indik. Denize kadar iniyor bu mağara. İnanılmaz bir güzel bir mağara. Türkiye'de çok mağara gördüm. Ballıca mağarasından alın Karaca mağarasına, Damlataş mağarasından alın da İnsuyu'na. Hepsini gördüm ama bunun üzerine hiçbir mağara yok arkadaşlar. Sanki peri bacalarını andırıyor bu. Şu dikit antik dönem yapılarını andırıyor biraz sütunlarını. Yaklaşık on metre uzunluğunda heykelvari bir sütun arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem. Arkadaşlar hafif loş ışık var burada, o yüzden tam net görülmeyebilir. Ama en geniş yere geldik şimdi ve aşağıda göl var arkadaşlar. Ama gölden ziyade şurada bir sütun ve dikit var ki böyle bir şey hiç yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte dediğim Şu muazzam sütuna bakar mısınız? Hemen bu arada başka sütunlar da oluşmuş arkadaşlar. Aynı zamanda dikitler. Oluşumların devam etmesi sevindirici. Su seslerini duymak sevindirici. Ama e, denize bağlantılı bir mağaraya daha önce hiç gelmemiştim. E, aşağıdan denizden gördüğüm mağaralar vardı ama bu şekilde denizle bağlantılı bir mağarayı görme, görmedim hiç daha önce. O maviliği de görünce gerçekten çok şaşırdım. Evet arkadaşlar, o suyun olduğu yeri en son göstereceğim. Çünkü finalde en güzel yeri görmek lazım. Mağara uzunlamasına sağdan devam ediyor tekrar. Sanki bir sarayın içi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Evet. Evet arkadaşlar, ben şaşırdım. Bu kadar uzayacağını tahmin etmiyordum. Böyle bir ihtişam hiçbir mağarada yok arkadaşlar. Bence dünyada tek. Türkiye demiyorum, dünyada tek. Gerçekten gelip gelmemek arasında tereddütte kaldım. Gelmesem çok şey kaçırırmışım. Çok pişman olurmuşum bu güzelliği gördükten sonra. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Dünyanın en güzel mağarasına geldik. Kesinlikle buraya gelmelisiniz. Şu duvardaki şahesere bakın arkadaşlar. Evet, direkt deniz seviyesine doğru ilerliyoruz. Tabi ilerlerken de bu güzellikleri görelim.
Şuraya baksana.
Evet.
Işıklandırmayı da çok güzel yapmışlar.
Arkadaşlar, tarifi yok bu güzelliğin. Sadece yaşanır. Evet arkadaşlar, öyle güzel bir renge rastladık ki sanki böyle bir hardal rengine benziyor biraz. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir renk yok arkadaşlar.
Yani hayal üstü, gerçeküstü bir şey bu. Aydıncık'a girişte Gilindere Mağarası'nı öven yazılar vardı. Ee, aslında çok da itibar etmemiştim ama burayı gördükten sonra o yazıyı yazanın elini öpmek isterim yani. Ee, arkadaşlar git git bitmiyor gerçekten. Normal şartlarda var ya, burayı e, tadarak gezmiş olsanız iki saatten az zaman ayırmamanız gerekir. Şimdi tam deniz seviyesine doğru gidiyoruz arkadaşlar ve finalde en güzel yeri yukarıdan gösterecektim ama ta aşağı kadar geldiğimiz için buradan göstermek daha mantıklı olur. Şu bak, bakar mısınız arkadaşlar? Direkt deniz. Evet arkadaşlar, masmavi rengiyle mağaranın içindeki o göl muhtemelen denize bağlantılı. Ee, eğer imkanım olsa aslında tadıp bakmak da isterim. Çünkü tam şu an deniz seviyesindeyiz. Evet değerli arkadaşlar, suya bakar mısınız? İçi görünüyor. O kadar temiz ve güzel ki hemen bir mağaranın içinde böyle bir gölün olması, bu bambaşka bir şey. Burası deniz seviyesi. Deniz seviyesinden bu kez yukarıdan aşağı çektim. Şimdi aşağıdan yukarı çekeceğim mağarayı. Arkadaşlar sadece yürüyüş yolunu, merdivenleri hiç kapatmadan çekeceğim. Işıklandırmadan dolayı videolar çok net olmayabiliyor. Bu da normal.